Öfkeni ve nefretini avantaja çevirmek tam olarak ne demek?
Daha önce zaten sahip olduğumuz erteleme alışkanlığımızı ve mevcut bakış açımızı nasıl kendi lehimize kullanabileceğimizden bahsetmiştim. Şimdi de gerçekten bizi etkisi altına alabilecek kadar güçlü olan duygularımızı yönlendirmeyi konuşalım. Öfke, nefret, şehvet gibi farklı duygulara sahibiz ve neredeyse bütün öğretilerde bu duygular kötü olarak tanımlanır ve kendini kontrol edemeyen kişilerle bağdaştırılır. Bu kesinlikle yanlış, doğrusu şöyle olmalı demiyorum. Her zamanki gibi sadece farklı açıdan bakalım istiyorum. Gerçek şu ki bastırsak da eleştirsek de bu duygular hepimizde var. Senden istediğim şey bunların getirdiği enerjiyi doğru yönlendirebilmen. Düşünsene, sakince otururken dışarıdan hiçbir müdahale olmadan oturup 3-5 dakika sinirlendiğin bir olayı ya da kişiyi düşündüğünde vücudun kimyasallar salgılıyor ve daha güçlü, enerjik, savaşmaya hazır hissediyorsun. Enerji içeceği almadan kendi kendine bir güç açığa çıkartabiliyorsun diyelim. Buraya kadar herkesle aynısın. Tabi burada en önemlisi ve seni farklılaştıran şey bu enerjiyi nasıl kullanacağını kontrol edebilmen olacak. Mesela iş yerinde, ailende veya çevrende aşağılandığını, küçük görüldüğünü hissediyorsun ve bu sende öfke patlaması yaratıyor. Günümüzde maalesef böyle hissedince intikam almaya çalışanların kendine zarar verenlerin sayısı fazla. Peki burada sen ne yapmalısın? Önce bu duyguyu kabul et ve ortaya çıkarttığı enerjiyi iyice hisset. Hatta ihtiyacın olduğunu hatırlamak için bu olayları not al. Sonra birkaç dakika düşünerek enerjini topla ve tüm bu enerjiyi gelişimin için gereken aksiyonlara yönlendir. Orada yakıt olarak kullan bir nevi. Hemen dene, farkını göreceksin. Seni küçük görenlere cevabını ortaya koyduğun başarılı işlerle vereceksin. Şunu hatırlayalım. Başarının en önemli ipucu ipin ucunu bırakmamaktır.